Hepinize evet merhaba arkadaşlar, ben Loki. Multiplayer Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün geçen bölümde söylediğim gibi End portalını bulmaya gideceğim. Eşyalarım çoğu zaten hazır. Zaten önceki bölümlerde bayağı toplamıştım. Ben biraz daha şey aldım. Ender incisi falan aldım. Hepsi işte buralarda depolarımda. Geçen bölümde depolarımı göstermedim galiba. Çoğu şeyimi depoladım işte. Ayrıştırdım, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, zırhlarımı şuraya koyuyorum. Alt zırh falan da dahil. Sonra işte burada birkaç depolama şeyleri var. Kategorileri var işte, onlara göre depoladım. Birazcık maden yaptım. Şöyle ipeksiyle kırdım hepsini. Daha sonra belki kırarım ya da bu falan kırarım. Güzel olur ya. Şu anlık daha madene ihtiyacım yok, o yüzden ellemeyeceğim. Ve şu an 44 levelim. End portalını bulmak istediğim için şuna bir ipeksi basmak istiyorum. Oradaki kitaplıkları hep yağmalayacağım. Şuradan bir hemen basalım büyümüzü. İstiyorum. 2. Kırılmazlık 3, keskinlik 4, verimlilik 4. Kalsın ya, hadi. Bir elmas kazma daha yapalım. Ne sanki 3 elmas çıktı. İpeksi bulayım bitti diyecektim. Yani bir tek verimlilik eksik. Yani bir tek verimlilik eksik. Bunda da keskinlik 5, verimlilik 4 yapalım bari. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ben örsümü nereye kaldırdım? <laughs> Onu gerçekten bilmiyorum. Bir tane örsümüz hazır. Ben birisini evinde mi bıraktım acaba örsümü ya? 11 level, 5 level. Keskinlik 5, verimlilik. Gayet güzel. Bunu da var ya, nereye koyayım? Şu ilk önce şunu bir koyayım da. Bunu da şu fazla olanların yerine koyayım. Şuradan iksirlerin yanına şunu koyacağım. Bunu da elden düşürdüm. 5. alt elmam. Gayet güzel. Bunu şimdi yerine koymam gerekiyor.
Tamamdır. Şimdi eksiklerim şunlar. İki stack yeterli olması lazım. Hadi ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz işte. 32, 41 tane var. Oo, bayağı fazlaymış. 20 tanesi fazlasıyla yeterli. Şimdi artık yolculuk etmeye hazırım. Şunu da al. Öncelikle 10 tanesiyle başlayalım. Oo, ters tarafta mı? İyi, iyi ama ilkte de şey yapmazsın ya. Bu şey kötü oldu. 0'a eksi 170, tamam mı? Şuradan şey de alalım. Fazladan nedir? Nedir için malzeme alayım. Onlardan 20 tane lazım bana. Tamamdır. Akşam oldu ya, şaka gibi. Neyse şu tarafa doğru gidelim bakalım bir. Arkadaşlar ben biraz ilerleyeceğim. Sonra devam ettiririm kaydı. Hadi bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar ararken ormana denk geldim. Buradan birazcık ganimet alabiliriz. Bir de bambu bulabilirsem gerçekten çok güzel olacak. Hadi abim şuradan bir iki yaprak ver bana. Fidan ver. Yaprağı. Aldım. Bir tane yeter aslında da. Olsun, garanti olsun, ben iki tane alayım. Hadi. İki tane yeterli. Biraz karpuz mu alsam? Gelmişken alayım.
Yeterli bu da ya. Ya da biraz daha olsun. Yok yok kalsın. Hadi bir bambu, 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 bambu. Yok mu bir bambumuz? Gerçi bunlar hiç seyretmiş işe yaramıyordu ama gene de denemekte fayda var. Aynen yaramıyormuş. Hadi bir tane bambu yok mu? Aha burada buldum. Bana bu kadarı yeterli olur. Şimdi bir adet daha göz atalım. Aa, geriye döndü. Çok güzel geriye döndü. Tamamdır, bu taraflara doğru ilerleyelim. Acaba bu orman içinde bir yerde mi ki? Hı? Ormandan çıkayım da bir daha atayım. Deneyelim bakalım. Aa, iki tane panda. Biriniz dişi misiniz? Biri dişi galiba bunların ya. Şöyle deneyelim bakalım. Bakalım çiftleşecekler mi? Anlaşılan ikisi de erkek. Ama şu biraz daha kıza benziyor ama. Ya diye. Yok mu bir lush cave bulmamız? 1.7'nin beta özelliklerini açınca her yer açıl lush cave kaynıyordu. Açılı ağaçları falan doluydu. Şimdi bir tane bile ağaç açıyla bulamaz olduk. 1.17'nin betasına geri mi dönsek? <laughs> Ben bir daha atayım. Hala bu tarafta. Kayboldu. Sıkıntı yok.
Anlaşılan şu ormandan çıkmam lazım. Daha ormandan nasıl çıkacağım?
2,000 years later.
Sonunda. Şuradan gidiyoruz. Yani. <laughs> Oo, güzel. Şu anda kalabiliyor. Evet. Asıl amaçlarından birisi bu. Ah, hadi ya bir bulayım artık şunu. Buradan bir oda olabilir mi? Lav mı? Lav mı damlıyor? Evet. Evet arkadaşlar, buldum galiba. Büyük ihtimal bulmuş olmam gerekiyor. Sen bir gelme ya. Gerçekten sinirim bozuldu. Sonunda. Neymiş bu ya? İki tane göz var. Güzel. Şöyle kıralım. Şimdi nereye portal açsak? Şurada bir yer yok mu ya portal açmak için? Ben buraya gelmişim ve bunu görmemişim gerçekten mi? Şaka gibisin. 2 saattir arıyorum ya. Şuraya bak, gelmişim buraya. Ancak görmemişim. Gerçekten şaka gibi. Her neyse. Şuraya portalımızı kuralım da rahat edelim ya. Buraya kuracağım. Hop, yanlış yer. 1, 2, 3.
Şöyle yaptık mı? Yani 14. katmanda mıyız ya? Üstümüz lava. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bu ne ya? Burada şey yok mu? Spawner yok. Garip, hiç fark etmedim. Her neyse. Bu videoluk arkadaşlar bu kadar olsun. End portalını bulduk gördüğünüz gibi. İki tane göz doluymuş. Hemen şunları da tamamlayalım isterseniz. Ya da arkadaşlarımızı mı beklesek? Bu da olabilir. Şöyle şuradan iki, şu elimdekileri bir doldurayım o zaman da. Hadi şuradan. 3 2 1 0. Tamamdır. 2, 4, 6 tane, 8 tanesi tamam. 4 tane kaldı geriye. Aslında hemen öyle açabilirim ama yanlışlıkla içine atlarım diye korkuyorum. O yüzden hiç böyle bir riske bulaşmadan bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda End'e gidiyoruz. Artık o Dragon'la bir hesaplaşalım. Aynen. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz.